Evet arkadaşlar, AHA ile Türkçe dersine hoş geldiniz. Yeni videomuzda karşınızdayım. Yeni videomuzda ne anlatacağız hocam? Yeni videomuzda e, cümle türlerine devam edeceğiz. Cümle türlerine daha önce olumlu, olumsuz diye en son noktayı koymuştuk. Ondan önce yüklemi yerine göre, yüklemi türüne göre işlemiştik. Şimdi yine olumlu olumsuzla alakalı e, yıldızlı konulardan bir tanesinden bahsedeceğim. Olumlu ve olumsuzla alakalı. İşte anlamca olumlu, biçimce olumlu veya anlamca olumsuz, biçimce olumlu gibi karşımıza gelebiliyor. Bu da bu konunun bence yıldızlı kısmıdır. Sürekli ayırt edici kısmıdır. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı cümleler anlam bakımından olumlu, biçim bakımından olumsuz gelebilir veya tam tersi bir durum, biçim bakımından olumsuz, anlam bakımından olumlu gelir. Bir defa en başta yapmanız gereken önemli husus şu: cümleyi fiziksel olarak inceleyeceksiniz bu tarz sorularda. Yani aşağıdaki cümlelerin hangisi anlam bakımından olumlu, biçim bakımından olumsuzdur veya numaralandırılmış cümlelerin özelliklerinden biridir, değildir gibi şıklarda gelecek. A şıkkı işte anlam bakımından olumlu bir cümledir. Yapı bakımın, yapı bakımından veya biçim bakımından olumsuzdur diye karşınıza gelebilir. İlk önce fiziksel olarak inceleyeceğiz. Mesela birinci örnekte bakalım. Bu, bu basit soruyu çözemeyecek değilim dediğimde çoğu kişi bunu tek başına alacak. İlk önce bunu bir hatırlatayım. Değilim kelimesini yüklem olarak alacak ama değilim kelimesi asla tek başına yüklem değildir. İlk önce bunu bilelim. Çözemeyecek değilim aldım. Yüklemi bulduktan sonra olumlu veya olumsuz kısmına dikkat edin. Bakın cümlenin fiziksel özelliğini inceleyeceksiniz ilk önce. Anlam kısmını boş, boş verin. Yani içerik kısmını, göremediğiniz kısmı ilk önce boş verin. İnsan her zaman gördüğüyle ilk önce yorum yapar. Dolayısıyla siz de ilk önce gördüğünüzle yorum yapın. Gördüğümle yorum yapıyorum. Biçim bakımından biçim bakımından olumsuz bir cümledir. Direkt neden? Çünkü değil kelimesi var. Mevzu budur. İlk önce bu. İlk önce bu. Ondan sonra içerik bakımına geleceksiniz. Şimdi bu cümleyi söyleyen arkadaş aslında ne demek istemiştir? Bunun üzerinde duracaksınız. Bu basit soruyu çözemeyecek değilim diyen adam aslında ne demek istemiştir? Çözerim demek istemiştir. Dolayısıyla içerik olarak biçim bakımından olumsuz ama içerik olarak veya anlam bakımından ise içerik olarak da diyebiliriz buna, olumlu bir cümledir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Orada beni tanımayan yok değil. Yine aynı şekilde değil kelimesini tek başına almadım. Yok kavramı var, değil kavramı var. Biçimce inceledim ilk önce. Biçimce incelediğimde ilk önce bu cümle olumsuz bir cümle. İlk önce biçimce tekrar ediyorum. Daha sonra içerik olarak ya acaba orada beni tanıyan yok değil. Bu cümleyi söyleyen arkadaş gerçekten olumsuz bir şekilde bunu söylemek istiyor. Bunu düşüneceğim ve içimden aslında cevap vereceğim parantez içinde. Orada beni tanıyan yok değil demek de orada beni tanıyan çoktur veya orada beni tanıyan vardır anlamı vardır. Dolayısıyla anlamına göre de nasıl bir cümledir bu? Anlamına göre olumlu bir cümledir. Hepsi bu.
Bakmanız gereken nokta bu. Devam edelim buna. Mesela çocuk okula gitmiyor değil. Yükleme aldığımızda demin biraz önce söylemiştim. Değil kelimesi asla tek başına alınmıyor. Çocuk okula gitmiyor değil de aslında çocuk okula gidiyor. Ama biçimce incelediğimde ilk önce biçimce inceliyorum. Olumsuz. Ama anlamca incelediğimde bunu söyleyen insan ne demek istiyordur aslında? Gidiyor demek istiyordur. Dolayısıyla biçimce olumsuz, biçimce olumsuz ama anlamca Anlamca olumlu bir cümledir. Hepsi bu. Bakmanız gereken ilk şey biçimce. Biçimce incelerseniz cümleleri her zaman bir sıfır önde başlarsınız, söyleyeyim. Ben hiç ders çalışmaz mıyım? Şimdi gelelim bu bir işin biraz da ters kısmına gelelim. Ben hiç ders çalışmaz mıyım cümlesinde bazı cümleler veya bazı soru cümleleri sözde soru cümlesidir. İlk önce bunu şöyle bilmenizi istiyorum. Bu bir sözde soru cümlesidir. Gerçek bir soru değildir. Ama yine sonuna ünlem de gelebilir bunların sonuna. Soru işareti de gelebilir. Gerçekte soru amacı taşımayan, cevabı belli olan cümleler vardır. Ben hiç ders çalışmaz mıyım? Yüklemimi aldım güzelce. Evet hocam. Çalışmaz mıyım derken olumsuzluk ekini gördüm. Bak fiziksel incele, fiziksel olarak inceledim. Olumsuzluk eki var. Dolayısıyla bu bir nedir? Biçimce olumsuz bir cümledir. Biçimce olumsuz bir cümle. Ama bakalım bunu söyleyen arkadaş aslında ne demek istiyor? İçinden cevap vereceksin bu tarz sorularda. Ben hiç ders çalışmaz mıyım? Hatta vurgulu okumanda fayda vardır. Ben hiç ders çalışmaz mıyım? Ben hiç ders çalışmaz mıyım? Yani içinden okurken aslında şıkları bu şekilde vurgulu okursan aslında bunu söyleyenin çalışırım demek istediğini görürsün. Ve dolayısıyla biçimce olumsuz ama anlamca olumlu bir cümledir. Hepsi bu. Bu soğuk havalarda denize mi girilirmiş? Bazen bunların sonuna ünlem de gelebilir. Dikkat edin. Yine bir sözde sorusu, sözde soru cümlesiyle karşı karşıyayız. Bu soğuk havalarda denize mi girilirmiş? Girilirmiş, denize mi girilirmiş? Yüklem. Denize mi girilirmiş derken aslında denize girilmemesi gerektiğinden bahsediyor. Dolayısıyla girilirmiş dediğimizde herhangi bir olumsuzluk ekini göremezsiniz. Biçimce olumlu, anlamca Anlamca ne oldu? Olumsuz. Bunu söyleyen arkadaş aslında ne demek istiyor? Anlamca bu şeye girilmez. Ha, bu havalarda denize girilmez demek istiyor. Evde ne odun var ne kömür. Burada da ne'lere dikkat etmenizi istiyorum. İkili bağlaçlar bazen olumlu olumsuz anlam cümleye katarlar. Onun için ikili bağlaçların olduğu yerde bazen olumsuzluk ekine falan gerek kalmaz. Evde ne odun var dediğimde bak yüklem olumlu. Dikkat et. Yüklem olumlu ama evde ne odun var ne kömür var dediğimde aslında yok anlamı vardır. Dolayısıyla biçimce olumlu bir cümledir. Biçimce herhangi bir olumsuzluk eki yok gördüğün gibi ama anlamca nasıl bir cümledir? Anlamca olumsuz bir cümledir. Yapman gereken bu.
Yapman gereken mevzu bu. Buna dikkat ettiğiniz zaman biçimce veya anlamca gibi sorularda çok rahat, başarılı olursunuz. Şimdi burada önemli bir şeyden daha bahsedeceğiz. Tabi uyarılar var. Uyarılara, birincisi hatırlatma uyarısı. Cümle ilk önce hep nasıl inceleniyor? Fiziksel olarak inceleniyor. İki, bu sorular her zaman böyle gelmek zorunda. Anlamca olumlu, biçimce olumsuz bir cümle veya anlamca olumsuz, biçimce olumlu bir cümle olarak gelmek zorunda. Bunun dışında kesinlikle ve kesinlikle kendiniz, yani bu soru gelmediği müddetçe de anlamca biçimce olayına girmenize gerek yok. Sadece e, eylem gerçekleşmiş mi gerçekleşmemiş mi, bir şey var mı yok mu? Mevzu budur. Diğer bir uyarımız neydi? Değil. Değil sözcüğü asla tek başına yüklem olmaz. Her zaman kendinden önceki kelimeyle birlikte yüklem olur. Kendinden önceki kelime fiilse fiil cümlesi, kendinden önceki cümle, cümlede kendinden önceki kelime isimse isim cümlesidir. Buna dikkat edeceksiniz. Mesela basit olarak şöyle söyleyeyim. Mesela yok değil dediğimdeki bu cümle bir isim cümlesidir. İşte yapmıyor değil dediğimde yapmıyor değil dediğimdeki bu cümle ise fiil cümlesidir. Tekrar ediyorum. Değilden önceki kelime fiilse fiil cümlesi, değilden önceki kelime isimse isim cümlesidir. Evet, kısaca bu konuyu da anlatmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrardan teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı ve isteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz.